Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Brawl Stars'ta Mega'ya kadar gidip Mega açacağız. Benim bir tane taktiğim var, onu deneyeceğiz. Şimdi Shelly ile hesaplaşma giriyoruz. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atarsanız çok sevinirim. Bu kanalla Allah kahretmesin çift girmiş. Bu kanalla bayağı güzel videolar gelecek yani. Brawl Stars videosu gelecek. Mehmet Efe Dönmezoğlu'na abone olabilirsiniz. Orada da bir sürü güzel kanal. Mehmet Efe Dönmezoğlu'na abone olun. Aa,
Ben
Yanımda arkadaşım İsmail var. Daha çok o video atacak. Bende de bu hesap var. Ama ben çok video atmayacağım. Öldüm.
öldüm.
Bizim hani zaten bot.
<laughs> Bizim anne bot mu?
Nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
YouTube'a demek istediğim bir şey var mı İsmail?
Onları çok seviyorum.
Sizi çok seviyorum İsmail'cim. Evet, ulti şelimi hayır, neyse fark etmez. Kaç abi kaç. Kaç abi, adama sıkmadı. Görüntü yok.
Nereden Ha.
Yok öyle bir şey. Hayatında ilk kez mobizen kullanıyor da. Değişik değişik böyle söylüyor.
<laughs> Bir kere kullandım, onda da görüntüm vardı, ne vardı?
Yok. Yok.
Ne görüntü yok. Ama GoPro'da var.
Çarşamba günü güzelce videolar gelecek bu arada tabletten. Mehmet Efe Dönmezoğlu'da. Evet, arkada telif atacağım diye bağırıyor. Aa, bot değilmiş. Bot diye üstüne daldım ben ulti şeyini. Ben de ulti şeyini. Bakayım bakayım karakterlerini nasılmış. Ha, güzel. Vurma sen de şuna. Evet. Bu arada yorumlara challenge yaparsanız Brawl Stars videolarında İsmail o challenge'ları da yapacak.
Daha giriş. Benim elime kağıt verin. Olur.
Ezberlersin.
<laughs> Bir gün ezber.
Tamam, kolay. Anam. Selam. <laughs> Buraya doğru geldi, ben de vurdum, öldürdüm. Burada biri var.
Ben video çekiyorum.
Ne?
Video çek.
Hihi, bir şey olmaz ya. Çatır çatır saldırıyorum ha.
9 kere. 9 kişi öldürmek.
He, 9 kişi öldürme görevi var.
Görev olduğu için herkesi öldürüyorum, yoksa acırım ben. Onluk şey değil. Ne yapabilir ki yani?
Ha, o da 14'lük bul olsa.
Gene öldürürüm.
Oyun mu dondu yok.
Benim şelim 20 rütbe lan. Ana hesabımda.
Yeşil panter.
Aynen. Nerede lan bu?
Arka ne bileyim git çalılara sık.
Gördüm galiba. Aha.
<laughs> Bu yok Nita. Ben göremedim. Üçlük Nita. Bebek.
Hihi. Ben şu ultimi doldurayım, sen bittin.
Ultiye gerek yok. Normal şeyle de doldur.
Yok, ultimle öldüreceğim.
Sen öleceksin sen. Ne ultisi?
Ben ölmem. Ultimle öldüreceğim onu.
Ya.
İşte ultimle öldürdüm. Sana da bir tokat attım.
Hiçbir şey çıkmadı. Aa vurdu. Aa ya.
Kişi öldürme görevi çifte varmış.
Ya işte çifte gir. Aa çift.
Sapık mı? Brawl Stars'a niye kimse girmiyor ya?
Bir günde iki video.
Kutuların canı 15.000'e düştü.
5000'e 5000'e 15.000'e değil. <laughs>
Come on. Ultili Shelly. Ultili Shelly geliyor. Ultili Shelly geliyor.
Alırsın alırsın.
<laughs> Alırım ultili Shelly'yi.
İyi sen ikisini o adam bir. Adam da iki oldu. Ultili şey.
Ulti sık hadi sık. Adam beni izliyor ha. Bak. Yeni şey. Aa, manyak. Manyak. Böyle ultili atacaksın.
Manyak. Ya böyle ulti atacaktı. Oynaştın adamı.
Gitti kutuyu açtı ya.
Şey otomatik sıktı.
Düşünsene onu ayarlayıp bilerek kutuya sıkmış.
Harbi ne giderim be.
Öldüm öldüm. He öldüm.
Öldüm öldüm he. Ya sen çifte girsene. Arkadaşlar. <laughs> Konuşmaz oldu.
<laughs> Nasıl öldüm ben ya?
Ölürsün o kal.
Ben Toldi Lişeliydim.
Benim Gmail hesabıma girelim mi bundaki?
Sus lan, videodayız.
<laughs>
Bu arada maskeli Spike geldi arkadaşlar.
Aynen, bu alacak Mehmet Efe Dönmezoğlu kanalında görebilirsiniz. Tabi alırsa.
Almayacağım.
Yalan.
Colt sen oraya, ben buraya. Aferin, çok zekisin. <laughs> Ne diyeyim? <laughs> Adamdan beyin fışkırıyor.
Sen sağa, <laughs> sen sağa, ben sola.
Sen sağ, ben sağ. Adam bir de kutuları almadan gitmiş ya.
Harbi ya. Ucunda bırakmış canını. Tek vuruşluk.
Ha, ultim. Ultili seni. <laughs> Delirdim.
Daha demin senden az yüklü adam öldü.
Neyse arkadaşlar.
Ya da daha fazlaydı.
Onluktu lan galiba.
Yok o kadar değildi. 6'ydı. 5.
İyi. Alanım oraya yazmadı, o yüzden ulti attım.
Aha. Ayağım kanıyor.
Ayağına o kadar vurursan.
Evet bak kanamış.
Aa, ölüyorum.
Arkadaşlar bu arada ayağıma cetvelle vuruyor.
Bakın şimdi. Kaçıyorum, beni kovalıyor. Onu kovalıyorum. Bot olduğu için kaçıyor. Ben kaçıyorum.
<laughs> <laughs>
<laughs> Kovalıyor. Ben... <laughs>
Biliyordum böyle bir şey yapacağını. Ben düz girecek sandım.
Aa, takım tam sayısı 2'ymiş.
Öleceksin kardeş, öleceksin.
Ben bizim arkadaş yoktu zannediyorum.
Oha.
Temiz.
Temiz abi, temiz.
Bakın kulübümüz bu. Evet, ana hesabımı gösteriyorum. Hava olsun.
Yeşil panter.
Spike, El Primo, Nani.
Bunun bir arkadaşı var arkadaşlar. 800 kupada şey çıkarmış.
O hesabı da göstereyim.
Şey mikrofonu aç. 800 kupada Gale çıkarmış. Şu an 2000 kupa.
Gale, Dean, Pam, Nani, Mr.
Kaç kupa?
P.
Kaç kupa bu Mr. P?
2000. Bakın Gale, Jean hava olsun diye yapıyoruz. Bibi.
Arkadaşlar bunu 800 kupada çıkarmış. Daha
Gale'ı.
biz 800 kupa olmamız.
Ben bu hesaba güzel bir karakter çıkmadan gitmiyorum.
Hangi hesap?
Bu.
Ben gidiyorum.
Nereye?
Şaka yaptım.
Evet, kanal sahibi gitti.
Hayır, buradayım ben.
Bu arada iki tane telefondan da video gelecek bu hesaba. Ben de atacağım.
Birazdan atar belki.
Yo.
Yok, yarın atar.
Yo. Sana ne, istersem atarım.
Atmaz mı?
Ben bazen atarım dedim. Bilerek öldüm.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
Adamın takım arkadaşı ölsün. Ben öldü, yazık dedim, öldüm.
Yazık. O yazık telefon sıcakladı mı? Evet.
Selamun aleyküm.
Aleyküm selam. <laughs>
Aleyküm selam baba diyemeyeceği için.
Baba.
Aa, yedilik gelmiş. Ya yedilik olduklarını görmedim ya.
Tabii. Tabii ya.
Evet arkadaşlar. Bu videodan bu kadar. İsmail eve gidince ne diyorum lan ben? Neyse arkadaşlar. Mega açarken ben video çekeriz. Mega açarken. Şimdilik görüşürüz. Ve hoşça kalın.
Sadece dur.